Hiç düşündünüz mü? Yeni bir telefon almak için mağazaya giriyorsunuz. Ekranda o sihirli rakam sadece dört yüz doksan dokuz virgül doksan dokuz dolar. Bir an heyecanlanıyorsunuz, değil mi? Harika bir fırsat gibi duruyor. Peki ya size az önce ustaca kurulmuş bir tuzağa düştüğünüzü söylesem? Evet, o gördüğünüz dört yüz doksan dokuz doksan dokuz var ya, o rakam kesinlikle tesadüf değil. O bir başlangıç. Peki soru şu, bu gerçekten iyi bir anlaşma mı? Yoksa beyninizi hedef alan, sizi planladığınızdan çok daha fazlasını harcamaya iten psikolojik bir oyunun sadece ilk adımı mı? İşte bu analizimizde fiyatlandırma hilelerinin nasıl gözümüzün tam önünde saklandığını ve en önemlisi bu oyunu bir kere anladığınızda aldatılmaktan nasıl kurtulabileceğinizi hep birlikte göreceğiz. Hadi o zaman direkt konuya dalalım. İlk olarak fiyat illüzyonu dediğimiz şeyi anlamamız şart. Çünkü bakın, bir fiyat etiketi asla ama asla sadece bir sayıdan ibaret değildir. Aslında çok daha fazlasıdır. Bir saniye durup düşünelim. Bir ürünün gerçek değeri nedir ki aslında? Bu o kadar göreceli ki. İşte tam bu yüzden beynimiz bir şeyin fiyatının adil olup olmadığına karar verebilmek için mecburen zihinsel kısa yollara başvuruyor. E düşünün bir, bu kısa yollar olmasaydı ne olurdu? Herhalde her alışverişte kilitlenip kalırdık. İşte işin kilit noktası da tam olarak burası. Şirketler bizim bu zihinsel kısa yollarımızı bizden bile iyi biliyorlar. Hatta çok daha iyi biliyorlar. Pazarlama departmanlarının bütün işi fiyatları tam da bu psikolojik zaaflarımızı hedef alacak şekilde tasarlamak. Peki bu hileler neler? İlk kategori tamamen algı üzerine kurulu. Şirketler büyük sayıları nasıl küçük hissettirir? Gelin en yaygın ve en sinsi olanlarına şöyle bir bakalım. İşte karşınızda muhtemelen en sık karşılaştığımız taktik, cazibe fiyatlandırması. Hani şu sonu hep doksan dokuzda biten fiyatlar var ya, işte onların orada olmasının çok ama çok zekice bir sebebi var. Peki nasıl çalışıyor bu? Sol basamak etkisi dediğimiz şey tam burada devreye giriyor. Beynimiz soldan sağa okuduğu için dört yüz doksan dokuz virgül doksan dokuz gibi bir fiyatta ilk neye odaklanıyor? dört rakamına, sadece dörde. Ve o ilk rakam, yani çapa, fiyatı beş yüzden çok dört yüze yakınmış gibi hissettiriyor. İnanılmaz değil mi? Sadece bir kuruşluk fark algıyı tamamen değiştiriyor. Ama durun, oyun burada bitmiyor. Daha ne sinsi hileler var bir bilseniz. Mesela bir fiyatın telaffuzundaki hece sayısı bile algımızı etkiliyor. bin üç yüz yirmi dört kulağa on üç yirmi dörtten daha pahalı gelmiyor mu? Ya da fiyatı küçük puntolarla yazmaları anında daha ucuz hissettiriyor. Para birimi işaretini kaldırmaları ödeme yapma acısını azaltıyor. Küçücük bir beş dolarlık ücret demeleri normal beş dolarlık ücretten çok daha masum geliyor kulağa. Hepsinin amacı aynı. Ödeme yaparken hissettiğimiz o sızıyı azaltmak.
Şimdi gelelim ikinci büyük perdeye, karşılaştırma oyunu. Çünkü bir fiyatın değeri tek başına pek bir şey ifade etmez. Her şey onu neyle karşılaştırdığımızla ilgili, yani bağlamla. Bu oyunun temelindeki psikolojik prensip ise çıpalama etkisi olarak biliniyor. Ne demek bu? Şu demek. Beynimiz bir karar verirken önüne konan ilk bilgiye, yani o çıpaya fena halde takılıp kalıyor ve sonraki bütün değerlendirmelerini o ilk bilgiye göre yapıyor. Bakın şu deneyin ne kadar çarpıcı. Bir gruba diyorlar ki bu radyo için yüz seksen dokuz nokta doksan dokuz dolar öder misiniz? Tepkiler net, çok pahalı. Ama başka bir gruba önce radyonun asıl fiyatının beş yüz dolar olduğunu söylüyorlar, sonra da yüzde altmış ikilik D bir indirimle aynı fiyata, yani yüz seksen dokuz nokta doksan dokuza indiğini belirtiyorlar. Sonuç ne dersiniz? İnanılmaz bir fırsat. Fiyat aynı ama o beş yüz dolarlık ilk çıpa var ya, işte o bütün algıyı tepetaklak ediyor. Bir diğer inanılmaz güçlü taktik de yem etkisi. Gelin klasik bir örnek üzerinden gidelim. Bir dergi aboneliği. Size iki seçenek sunuluyor. elli dokuz dolara sadece online erişim ya da yüz yirmi beş dolara hem basılı dergi hem de online erişim. Şöyle bir bakınca çoğumuz daha ucuz olan elli dokuz dolarlık seçeneğe yöneliriz, değil mi? Mantıklı olan bu gibi duruyor. Ama şimdi oyuna üçüncü bir oyuncu dahil oluyor. yüz yirmi beş dolara sadece basılı dergi. Bu seçenek o kadar anlamsız ki kim niye bunu seçsin? Ama zaten amacı seçilmesi değil. Onun tek bir görevi var. Aynı fiyata hem basılı hem de online erişim sunan yüz yirmi beş dolarlık diğer paketi karşı konulmaz derecede akıllıca bir anlaşma gibi göstermek. İşte o anlamsız yem sizi tam da istedikleri yere, yani en pahalı seçeneğe doğru usulca itmiş oluyor, farkına bile varmadan. Geldik üçüncü kategoriye. Ben buna baskı tenceresi diyorum. Buradaki taktiklerin amacı çok net. Sizi bir an önce karar vermeye zorlamak, rasyonel düşünme mekanizmanızı tamamen devre dışı bırakmak. Bu cümleler ne kadar tanıdık geliyor, değil mi? O telaşlı ses tonuyla, sınırlı süreli teklif, aman dikkat stokta sadece üç tane kaldı, bu indirim iki saate bitiyor. Hatta online bilet alırken gözünüzün önünde artan fiyatlar, hepsi aynı oyunun bir parçası. Bu taktiklerin hepsi en temel korkularımızdan birini, yani kaçırma korkusunu ya da popüler adıyla FOMO'yu tetikliyor. Beyninizin adeta panik düğmesine basıyorlar. Size etraflıca düşünme, değerlendirme yapma fırsatı bile vermeden sizi o hemen al butonuna tıklamaya zorluyorlar. Peki tüm bu zekice kurgulanmış psikolojik tuzaklara karşı tamamen çaresiz miyiz? Elbette hayır. İşte bu son bölümde kontrolü nasıl geri alacağımıza, nasıl daha akıllı bir alışverişçiye dönüşebileceğimize odaklanacağız.
İşte size cüzdanınızı koruyacak ve sizi daha bilinçli bir tüketici yapacak dört basit ama çok güçlü bir adım. Birincisi, yavaşlayın. Sadece bir saniye durun ve düşünün. O ilk gördüğünüz fiyat bir çıpa mı? Arada anlamsız bir yem mi var? Sadece bu taktiği fark etmek bile çok şey değiştirir. İkincisi, sayıları zihninizde yeniden çerçevelendirin. Şu sinir bozucu kırk dokuz doksan dokuzu anında elliye yuvarlayın. Gerçek maliyeti görün. Üçüncüsü, sahte aciliyete direnin ve kendinize şu altın kuralı hatırlatın. İhtiyacınız olmayan bir şey ne kadar indirimde olursa olsun bir fırsat değildir. Ve son olarak dördüncüsü, gerçek değere odaklanın. Bütün o çıpaları, yemleri, sahte indirimleri bir kenara bırakın ve kendinize o en temel soruyu sorun. Bu ürünün benim için gerçek değeri ne? Şunu da unutmayalım, bu hileleri bilmek sizi onlara karşı bir anda kurşun geçirmez yapmaz. Ama en azından artık neyle karşı karşıya olduğunuzu biliyorsunuz ve bu bilgi size kendinizi savunmanız için adil bir savaşma şansı veriyor. Bundan sonra bir fiyat etiketi gördüğünüzde o satın al butonuna basmadan hemen önce sadece bir saniye durun ve kendinize şu soruyu sorun. Şu anda kontrol gerçekten kimde? Bende mi yoksa onlarda mı? İşte gerçek güç bu soruyu sormaya başlamakla kazanılıyor.